Evet sevgili izleyenlerimiz, İş ve Başarı Dünyası'nda sektörünün en iyilerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Bugün güzel ilimiz Kayseri'den sizlere sesleniyoruz.
İsmim Yasin, yirmi sekiz yaşındayım. Yaklaşık sekiz senedir bu sektördeyim.
Hı hı.
Yalnız bunun son iki senesi kendi işimi devam ettirmekteyim.
Güzel. Yani geçmişten böyle bir tozunu yuttuk, bu sektöre dair tüm bilgileri topladık ve kendi yolumuzu çizelim, kendi kazancımız olsun şeklinde başladık.
Yani açık hava reklamcılık adı altında e, tabela, pilon totem, e, araç kaplama, cephe giydirme, hani araç çalısı, araç sticker vesaire e, hizmetler vermekteyiz.
Hı hı. Güzel. Yani yelpaze oldukça geniş.
Aynen, e,
Açık hava reklamcılığı adı altında birçok şeyi yapabiliyoruz burada.
evet, aynen o şekilde.
Peki sizi diğer sektörlerden ayıran o kalite noktasına da değinmek istiyorum. Nelere dikkat ediyoruz?
Ee, Öncelik olarak e, müşteri memnuniyeti, e, kaliteli malzeme kullanmaya dikkat ediyoruz. Müşterimiz öncelikle buraya geldikten sonra veya bizi e, telefon e, veya sosyal medya üzerinden aradıktan sonra biz e, burada bir ekip halinde gidiyoruz.
Hı hı.
Bir ölçü veya e, tasarım neyse orada bir analiz yapıyoruz.
Hı hı.
Daha sonra müşterimizi buraya davet ederek burada bir tasarım hazırlıyoruz. Tasarım onaylandıktan sonra imalat bölümüne geçiyoruz.
Hı hı.
Burada imalat işin büyüklüğüne göre hani süresi belirleniyor. İmalatımız bittikten sonra montajımızı da yapıyoruz. İşimizi teslim ediyoruz.
Güzel. İzleyicilerimiz sizlere nereden ve nasıl ulaşabilirler? Lokasyon olarak da sadece Kayseri'ye mi hizmet veriyoruz?
Genel olarak hani Türkiye geneli olarak çalışıyoruz. Yoğunluk olarak Kayseri'de hizmet vermekteyiz.
Güzel.
Sosyal medya aracılığıyla bize ulaşabilirler.